Rüyada altın bulmak ne anlama gelir? Altın, rüya yorumcuları tarafından tarih boyunca üzerinde en çok durulan sembollerden biridir. Onun parlak sarı rengi ve paslanmaz, bozulmaz yapısı, genellikle kalıcı değerleri, saflığı, ruhsal aydınlanmayı, bilgeliği ve ölümsüzlüğü çağrıştırır. Bu değerli maden, başarı, statü, bolluk ve refahın bir göstergesi şeklinde sıkça yorumlanır. Adeta ilahi bir lütuf veya önemli bir fırsatın habercisidir. Ancak altının bir de karanlık yüzü vardır. Materyalizmin, dünyevi hırsların, kibrin, açgözlülüğün ve aldatmacanın da sembolü olma potansiyeli taşır. Bu nedenle rüyada altınla karşılaşmak her zaman tekdüze bir olumluluk taşımaz. Bazen bir uyarı, bir imtihan veya kişinin kendi gölge yönleriyle yüzleşmesi için bir davet anlamına da gelebilir. Altının rüyadaki anlamı bu ikili doğası içinde şekillenir. İslam dünyasının önde gelen rüya tabircilerinden İbn Sîrîn ve İmam Nablusî gibi alimler altınla ilgili rüyaları genellikle karmaşık ve çok yönlü bulmuşlardır. Altın bazen sevinç, rızık ve hayra yorulurken, bazen de üzüntü, keder, borç, hastalık veya fitneye işaret şeklinde değerlendirilmiştir. Örneğin işlenmemiş külçe altın bulmak genellikle büyük bir sıkıntıya veya zarara uğramaya, altın para bulmak ise duruma göre hayırlı bir habere, kazanca veya tam tersi bir üzüntüye delalet sayılabilir. Kadınlar için altın takılar genellikle erkeklere göre daha hayırlı kabul edilir. Rüyanın tüm detayları, altının formu ve rüya sahibinin hali, yorumun olumlu veya olumsuz yönde şekillenmesinde kilit rol oynar. Rüyada altın para bulmak, genellikle net bir maddi kazanca, ele geçecek bir paraya veya bir borcun ödenmesine işaret eder. Bu, bir işten elde edilecek kar, beklenen bir ödeme, bir miras veya hatta bir ikramiye olabilir. Eğer paralar parlak ve temizse, bu kazancın helal ve bereketli olacağı düşünülür. Bazen de rüya sahibinin geçmişteki bir emeğinin, bir çabasının karşılığını alacağı, hak edilmiş bir gelire kavuşacağı anlamına gelir. Altın paralar sadece maddi değeri değil, aynı zamanda mecazi anlamda değerli olan şeyleri de simgeleyebilir. Bu bağlamda rüyada altın para bulmak, rüya sahibine ulaşacak hayırlı bir habere, önemli bir bilgiye, hikmetli bir söze veya faydalı bir nasihate de işaret etme potansiyeli taşır. Bu türden manevi veya zihinsel kazançlar kişinin hayatına yön verecek, ona yeni ufuklar açacak veya bir sorununu çözmesine yardımcı olacak bir değer taşıyabilir.
Altın takılar, genellikle ziynet eşyası olarak göz önünde bulundurulan estetik bir değere sahip objelerdir. Rüyada bu türden bir takı bulmak, rüya sahibinin hayatında zaten var olan ancak belki de önemini yitirmiş, göz ardı edilmiş veya kıymeti unutulmuş bazı değerleri yeniden fark etmesine, onlara tekrar kıymet vermesine işaret edebilir. Bu, bir nevi kayıp bir hazineyi yeniden keşfetmek gibidir. Altın takılar, özellikle kadınlar için evlilik, nişan, aile bağları, annelik ve genel olarak kadınlıkla ilgili güçlü sembollerdir. Rüyada altın bilezik, kolye veya yüzük bulmak, bekar bir kadın için hayırlı bir evliliğe, evli bir kadın için eşiyle olan muhabbetin artmasına, aileye yeni bir üyenin katılmasına veya genel olarak sevdikleriyle olan bağlarının güçlenmesine yorulabilir. Sadakat, vefa ve kalıcı ilişkiler de bu sembollerle çağrılan anlamlar arasındadır. Netice olarak rüyada altın bulmak, insanlık tarihi boyunca değerin, zenginliğin ve bazen de imtihanın sembolü olmuş bu kıymetli madenin düşlerdeki çok yönlü yansımasıdır. Bu gece tecrübesi bir yandan beklenmedik bir fırsatı, maddi veya manevi bir kazancı, kişinin kendi öz değerini keşfetmesini müjdelerken, diğer yandan da bir sorumluluğu, bir sınavı, açgözlülük veya kibir gibi potansiyel tehlikeleri de beraberinde getirebilir. Bulunan altının niteliği, miktarı, rüya sahibinin ona karşı tutumu ve rüyanın genel atmosferi, bu sembolün kişiye özel mesajını anlamada kilit rol oynar. Dolayısıyla rüyada altın bulmak sadece bir keşif anı değil, aynı zamanda kişinin değerleriyle, seçimleriyle ve hayatın sunduğu hem lütuflar hem de imtihanlar karşısındaki duruşuyla yüzleştiği derin bir tefekkür vesilesidir. Bu, neyin gerçekten değerli olduğunu sorgulama ve bulunan hazineleri nasıl kullanacağımıza dair bir bilinçlenme çağrısıdır. Siz de gördüğünüz rüyaların anlamını öğrenmek için internet sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın.